Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir ordu kombinasyonuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Hangi ordu kombinasyonunu kullanıyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Farklı farklı kombinasyonları sunmaya devam ediyorum. Yorumlarda sizlerden gelen ordu kombinasyonlarından da hoşuma gidenler olursa paylaşımını gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Son zamanlarda bir ordu arayışındayım açıkçası. Yeni bir ordu bulmaya çalışıyorum çünkü kara saldırıları birazcık zorlanmaya başladı savunmaların güçlenmesiyle birlikte. Tekrardan ejdere bir dönüş yapmayı planlıyorum. Tam kesin karar vermedim arkadaşlar ama deneme çalışmalarım olurken bir tane ordu keşfettim. Bu ordu kombinasyonumuzda Ejder Süper Barbar'dan oluşan bir kombinasyon. Sarmaşık ve geri çağırma büyüsü kullanacağım. İlk olarak Barbar Kral ve Kraliçe ile Tomruk'la Çırak Müdür'le bir ilerleyiş sağlayıp belli bir bölgenin temizliğini yapacağım. Daha sonrasında Kraliyet Şampiyonu yürüyüşü yapacağım. Sonrasında Kraliyet Şampiyonumu geri çağırmak istiyorum. Birazcık riskli çünkü tilkiden de verim almaya çalışıyorum. Daha sonrasında da ejderlerimi yollayıp savaşımı başlatacağım ve sarmaşık büyüsünü de ejder ordusu için saklamayı planlıyorum arkadaşlar. Ekipmanlarımı sizlerle sunayım. Evet, ekipmanlarımız bu şekilde. Koruyucumuzda şifa kitabı kullanacağım. Ejderler kırmızı bomba güdümlü. Bunlara çok oturuyor arkadaşlar. Bunlara oturduğu vakit bayağı canları düşüyor ve şifa ile birlikte bunu da tazelemek istiyorum. Her şeyimiz hazır. 3 tane savaşım var. Bu 3 tane savaşı da sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Belediye binası merkezde bir düzenle başlangıç yapıyoruz. Şimdi püskürtücüler bizlere sıkıntı olabilir. Bunun farkındayım ama elimizden geldiğince dikkatli olarak bu konuyu halledeceğiz diye düşünüyorum. Klan kalesini çıkarıp çıkarmama konusunda bazen soru işaretleri yaşasam da duruma göre ilerleyiş sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi süper barbarlarımla ilk olarak bir kahramanlara yol açmam lazım ve geniş bir alandan yol açmam gerekiyor. Çünkü kahramanların hemen tomrukla duvarı açamadığı için probleme düşmesini istemem. Şu taraftan süper barbarlarımla birazcık yol açma çabam olduktan sonra tomruğumu arka taraftan gönderiyorum ve daha sonrasında Barbar Kral, Çırak Müdür ve Kraliçe gönderimini sağladım. Sol taraftaki kışlaya hemen bir destekte bulundum. Kahramanlarımın kaymasını istemiyorum ve kahramanın gördüğü noktadan giriş yaptım ki kahramanlar iç kısma girsin. Barbar Kralımız yan tarafa kaydı. Problem değil. Şimdi bu alanda bir tane öfke büyüsü kullanımı gerçekleştiriyorum. Kraliçemiz iç kısma doğru yöneldi. Bu orduya fark ettiyseniz bir tane de süper duvar kırıcı eklememiz gerekiyor. Kahramanın kaymaması adına. Çünkü Barbar Kralımız istemediğimiz bir noktaya gitti. Ön taraftan duvarı direkt açabilseydim daha rahat olurdum. Şimdi belediye etabına girdim. Buradan güzel bir temizlik yapıyoruz abicim. Barbar Kral da üst tarafı temizlediğine göre alt taraftan kraliyet şampiyonumla başlangıcımı yapıyorum. Hatta belediye binasını alacak gibiyiz. O yüzden bir tane dondurma kullandım. Kraliçenin belediye binasını alması da benim için mükemmel oldu. Yan taraftan kraliyet şampiyonum da tilkinin görünmezliğinden faydalanarak birazcık ilerleyiş sağladıktan sonra tekrardan bir görünmezlik atıyorum. Ve bu alanda tekrardan tilkiden bir verim alma çabam olacak. Şampiyonun özelliğini bastım. Üst taraftaki ateş atar bölgesine doğru ilerlerken artık görünmezliklerle ilerleyeceğim. Kraliyet şampiyonumun ölmesini istemiyorum arkadaşlar. Son bir görünmezlik daha var. Bunu da kullandıktan sonra ateş atarı alıyorum ve şampiyonumu geri çağırıyorum.
Üst taraftan savaş başlangıcımı yapacağım. Şuraları ejderle temizledikten sonra yan taraftan gönderimimi sağladım. Hemen bir koruyucu desteği. Şampiyon için aşağı tarafa gerek yok. Sarmaşık büyümüz var. Püskürtücüleri gerekirse sarmaştırırız. Merkezdeki monoliti de durdururuz diye düşünüyorum. Ve şu etaptan artık kraliyet şampiyonumun da gönderimini sağladım. Püskürtücülerden dediğim gibi sıkıntı yaşamak istemediğim için şu alanda hemen bir sarmaşık büyüsü değerlendiriyorum. Klan kalesinden gelen askerleri yavaş yavaş temizlemeye çalışırken evet, alt tarafa kraliyet şampiyonumuz ejderlerle birlikte ilerledi. Yapacak bir şey yok. Artık şampiyonumuz erkenden hayata gözlerini yumacak. Merkezdeki alanda şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Çünkü hem kırmızı bomba olsun hem güdümlü olsun çok fazla hasar yedik. Bir sonraki savaşta kesinlikle süper duvar kırıcı almayı unutmuyoruz. Öfke büyümüzü merkezdeki sarmaşık kalktıktan sonra kullanıyorum arkadaşlar. Üst taraftaki alanı da temizleyeceğiz biraz sonra. Şuradan hızlıca bir çıkalım. Alt taraftan minyon desteği. Şuralara da kör noktalara minyonları attım abi. Ejderler merkezdeki monoliti aldıktan sonra şu an Barbar Kral'la uğraşıyorlar. Bayağı bir ejderimiz hayatta. Gördüğünüz gibi çok rahat bir 3 yıldız aldık. Yani Barbar Kralımız kaymasaydı çok daha fena yapacaktık köyü. Barbar Kral kaydıktan sonra birazcık daha zorlandık ama kalan ordumuza bakar mısınız? Muhteşem bir ejder topluluğu var. Bunları hayatta tutmak, bu kadar fazla asker artırarak 3 yıldız almak bence güzel. Ejderler keyifli arkadaşlar. Kesinlikle ama desteğe ihtiyaçları var. Bu noktada kahramanların desteği gerçekten etkili oluyor arkadaşlar. Ve buyurun ikinci savaşımıza geçelim. Dostlarım, gelen düzen bu şekilde. Şimdi süper duvar kırıcımızı ekledik. Süper duvar kırıcı ile birlikte Barbar Kral'ın kaymasını da engelleyeceğiz, Allah izin verirse. Hangi etaptan saldırı yapalım diye bir bakıyorum. Püskürtücülerin arkasından bir giriş yapabilirim ejderlerle. O yüzden üst taraf benim için mantıklı kahramanlarla, alt taraftan da kraliyet şampiyonu yürüyüşü diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi şu alanlara birer tane destek veriyorum. Barbar Kral, Kraliçe, Tomruk, Çırak Müdür ve daha sonrasında süper duvar kırıcımız gelsin. Sol tarafı kıramamışız. Şöyle iki tane daha süper barbarımızı atalım. İyice iç kısma girmeyi garantileyelim arkadaşlar. Gelen ordumuza bu alanda bir adet öfke büyüsü patlatıyorum ve daha sonrasında Barbar Kralı özelliğimi kullanıp tekli cehennem kulesinde hızlıca yıktıktan sonra burayla işlemim bitiyor. Tamam mı? Alt taraftan kraliyet şampiyonumu gönderdim ve tilki ile birlikte yürüyüşümü an itibariyle başlatmış bulundum. Hemen bir görünmezlik büyüsü. Üst tarafta kahramanlar ilerleyişine devam ederken şimdi tilkiden bir görünmezlik alıyoruz ve daha sonrasında şu etapta tekrar bir görünmezlik patlatıyorum. Kraliçenin özellikle kullanılmış. Üst taraftan baya baya temizliğimizi aldık. Hemen bir görünmezlik daha attım. Büyücü kulesini aldıktan sonra burada bir özelliğimizi basalım. Şimdi tilkiden bir görünmezlik alacağız. Tilkiden görünmezliğimizi alamadık. Ben zaten galiba zamanlama hatası yaptım. Şöyle bir görünmezlik daha yapalım. Kraliyet şampiyonumuz ölmeden hemen tilki ile birlikte geri çağıralım. Evet, ateş atarın arkası bizler için gayet keyifli duruyor. Şöyle dış taraflara birer tane Ejder bıraktıktan sonra hemen yan taraftan savaşımı başlatıyorum. Kraliyet şampiyonumu henüz göndermedim arkadaşlar. Beklemedeyim. Şimdi ejderler arka taraftaki Tesla'yı da aldıktan sonra orduyla birlikte şampiyonumu göndermiş bulundum. Bu alanda Barbar Kral karşımıza çıkıyor ve hemen koruyucu özelliğimi basarak ordumun ilerleyişini sağlamaktayım. Belediye binasını aldıracağım. Sonra arka tarafta bir sarmaşık büyüsü kullanacağım. Çünkü arka tarafta püskürtücü var. Bizleri engellemesini istemeyiz. Arka taraftaki sarmaşık sayesinde şu an belediye binasını rahatlıkla aldığımızı paylaşalım. Yan taraftan minyon desteklerini sağladım. Öfkeyi şimdilik elimde bekletiyorum. Şöyle minyon ve okçu desteklerimi sağladıktan sonra öfkeyi henüz kullanmadım. Sarmaşığın etkisi geçtikten sonra öfkeyi bir yapıştıracağım. O alanı darmaduman edeceğiz. Okey miyiz? Okeyiz. Gayet güzel ilerliyoruz. Sarmaşık şu an kalkmak üzere. Hemen öfkeyi yapıştırdım. Şurada da dondurmayı patlattım. Bizim bundan sonraki işlem tamamdır arkadaşlar. Hava savunmasını ve püskürtücüyü aldıktan sonra ejderlerimiz ilerleyişini sağlıyor ve çok rahat bir 3 yıldızı bizlere kazandırıyorlar. Gerçekten güzel bir saldırı yaptık. Belediye binasını sarmaştırmadım. Arka taraftaki püskürtücüye odaklı sarmaşık büyüsü attım ve ağır savunmaları durdurmamın etkisiyle birlikte bayağı bütün ejderlerim hayatta, şampiyonum hayatta, koruyucum hayatta. Yani ölen sadece Barbar Kral ve Kraliçemiz var. Bir de Klan Kalesi askerleri var. Bence çok net bir 3 yıldız. Haydi buyurun devam edelim. Klanımızdan Oğuz kardeşimizin düzeni birazcık farklı geldi ve bu düzen üzerinde saldırı yapmak istedim. Bu arada ordumuzdan 5 tane ejder sildim ve 4 tane ejder binici ekledim. Bu şekilde nasıl olacak bunu da görmek istiyorum. Kahramanlarımı seçtim. Hangi etaptan giriş sağlayalım? Üst tarafta iki hava savunması var. Merkezdeki görünmezliği de aktif eder. Bu tarzdan giriş yapabiliriz. Şöyle dış tarafları süper barbarla temizledikten sonra süper duvar kırıcı ve kahramanlarımın gönderimini sağlıyorum. Yan tarafı temizleyemedim. Hemen bir destek daha verdim. Şimdi hava savunması etabındayız. Bir adet öfkemizi atalım. Merkezdeki görünmezliği aktif ettik. Tomruk şu an tanklıyor. Hemen kralın özelliğini basıp ağır savunmaların temizliğini yaptıktan sonra bizim burayla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi hava savunmalarının bol olduğu diğer tarafı seçerek bu etaptan ilerleyiş sağlarken öncelikle bir hava savunması temizliği yaptık. Şimdi buradan kraliyet şampiyonumuzla ilerlerken soldan bir ejder attım abi. Orası çok bedava gözüktü gözüme. Bir görünmezlik atıp ilerleyişimi sürdürüyorum. Şimdi püskürtücü etabına geldik. Sıra tilkide. Tilkinin görünmezliğini bekliyorum. Evet, o da görünmezliğe soktu. Büyücü kulesi etabındayız. Bir görünmezlik attım ve şampiyonun özelliğini basıp yan tarafa doğru kraliyet şampiyonumun ilerleyişini sağlıyorum. Bir görünmezlik daha attım. Artık tilkim ölmesin diye biraz daha dikkatli görünmezliklerimi sağladım. Kaya saçar etabındayız. Artık kaya saçarı da aldığımıza göre hemen geri çağırdım. Şimdi şuradan bir ejder daha atalım. Dış tarafta temizlik askerlerimizi değerlendirelim. Monolit kısmı sıkıntılı. Bu etaptan şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Koruyucumuzu gönderelim. Ejder binicilerimiz gelsin. Kraliyet şampiyonunu yan taraftan gönderip ordunun kaymasını da engellemek istedim. Şimdi merkez etaba kadar koruyucu özelliğimi saklayıp bir de bu etabın temizliğini yaparsam çok güzel olacak. Hemen bir dondurma atıp kraliyet şampiyonumu da hayatta tutmayı başardım arkadaşlar.
Koruyucu özelliğimi bekletiyorum. Birazdan kullanacağım. Evet, yan taraftan kraliyet şampiyonum da geldi. Şöyle bir koruyucu özelliğini aldım. Hemen bir öfke büyüsü patlattım. Merkez etaba doğru ilerleyişimiz gerçekten güzel. Bu alanı da temizlemeye devam ederken sarmaşık büyüsünü şöyle çok yönlü kule tarafında kullanıyorum arkadaşlar. Belediyenin oradaki görünmezlik aktif olmadan hemen belediye noktasında temizledik. En son bir belediye binası geldi. Burada acayip kırmızı bomba var. Aslında ben koruyucu özelliğini biraz daha arka tarafa saklamak istemiştim ama yani baktım askerlerim çok hasar yiyor. O yüzden özelliğe basma gibi bir erken hamle yaptım ama biraz daha bekleyebilirmişim. Arka taraftaki binaların temizliğini sağlarken elimde bir tane ejder binici, iki tane ejder, koruyucu ve baykuşum var. Büyücü kulesi, Tesla, çok yönlü kule gibi savunmalar kaldı. Bunların temizliğini yapmaya çalışıyorum. Ejder binicinin direkt savunmalara gitmesi benim için bir artı. Çok yönlü kule acayip vurdu. Evet, ejder binicili şekilde 3 yıldız alamadık arkadaşlar. Sanki ejderli biçimi daha güzel gibi geldi. Yani burada yapılabilecek tüm hamleleri doğru yaptığımı düşünüyorum ama maalesef 3 yıldız gelmedi. Kesinlikle full ejderli daha etkili olduğunu paylaşalım arkadaşlar. Savaşın skoru da %96'da kaldı. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.